Şimdi bir kalem bir de kağıt benim önümde yar. Hasretin yüreğime amansız yaralar açar. Gözler senin yolunda her gece durmadan ağlar. Geceler çökünce gökyüzüne dolar dumanlar. Ortada koskocaman bir gurur var ziyan olduk. Ne sen yazdın ne ben yazdım böyle işte kahrolduk. Şimdi sorsalar ikimizi deriz biz yok olduk. Ama halimizi sorsan ikimiz de mahvolduk. Her sabah uyandığımda günaydın mesajınla o kadar huzurluydum ki anlatamam ben sana. Şimdi ne gelir elden sevdiğim sen söyle bana. Geri dönüşü olur mu o güzel mutluluğa? Keşkelerle dönmüyor dünya lanet olsun ulan. Senin hasretindi bana cigarayı sardıran. Yüreğime dumanlar değil hasretindi dolan. Seni bilmem ama her gece benim lan ağlayan. Olur da gururun hasretine darbe atarsa bekliyorum olduğum yerde koş sarıl boynuma. Her şeyi herkesi silerim vallahi uğruna. Gel kanayan bu yarama merhemi sen olsana. Belki de boşu boşuna triplere girmişim. Döneceksin diye belki umutla beklemişim. Belki de hayallerimle dünyayı değişmişim. Can bedenden çıkana dek inan ki ben beklerim. Bilirim her zaman her şeyin bir sonu vardır ya. Her zaman olduğu gibi bu bestem biter burada. Her satırımda döktüm sana olan aşkımı da. Koy şu engeli gururuna bekliyorum hala. Lay la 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 lay. Lay la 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 lay. Lay la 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 lay. Lay la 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 lay.